Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Lego Koleksiyoncusu. Bugün sizlerle birlikte bir yılbaşı özel videosu yapacağız. Bu neden? Çünkü yeni bir seriye başlamak istedik. Bu Star Wars serisi. Çünkü başka bir seriye devam edersek bu mantıksız olurdu hiç. Yılbaşı da olmazdı, özel de olmazdı. Direkt sıradan bir videoya devam ederdik. O yüzden size bunu yapmak istedik. Evet, şimdi setimize bakalım. Setimizin ismi Yoda'nın Gemisi. Evet, setimizin numarası 75168. Evet, setimizdeki karakterlere bakalım. Bir tane Yoda karakterimiz var ve Yoda'nın başını ben çok beğendim. Mesela kulaklarının mesela cin gibi olmasını sevdim. Kafasının da böyle olmasını. Kafası zor takılıyor. O yüzden eğer hiç takamıyorsanız bir büyüğünüzden yardım almanızı söylemek istedim. Bir R2-D2 droidimiz var. Ayakları böyle oynayabiliyor. Şimdi setimizin ana kısmına dönelim. Setimizde kocaman bir gemi var. Evet, setimizde böyle bunlar kapanıp açılabiliyor böyle. Bunlar da açılıp kapanabiliyor. Evet, sonra arkasında mavi kısımlar var. Bu mavi kısımlar hızlı giderken sanki mavi ışık geliyormuş gibi böyle ışık hızıyla giderken. Ondan sonra arkamızda bu yeşil şeyler var. Bu yeşil şeyler neden diye soruyorsanız buraya vurarak böyle ateş ediyorsunuz buradan. Yaylı atıcı deniyor bunlara. 2019, 2020 veya ondan diğer sene kitaplarından bunları görebilirsiniz. Evet ve arkadaşlar 2020 kitabını ben çok bekliyorum. Umarım bunu almayı kaçırmayız. Evet, videomuza dönelim. Sonra bunları ateş edebiliyoruz dediğim gibi, hatta bir örnek göstereyim. Evet. Diğeri de ateş edilebiliyor. Ondan sonra evet, setimiz böyle. Bir sürü sticker var bunda. Mesela şurası filan. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer daha fazla video istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve ondan da önemlisi alttaki abone ol tuşunun yanında bir zil kısmı var. O zil kısmından bildirimlere basıp benim yeni videolarımı görebilirsiniz arkadaşlar. Evet, görüşürüz.